Merhaba arkadaşlar, Ören Kızlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomdan önce zincir nasıl yapılır, fıstık nasıl yapılır tekniğini anlatmaya çalışmıştım. Bu videomda yeni başlayan arkadaşlarım için fıstık lif yapımı nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Üçlü fıstık nasıl toplanır? Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Yine ben yavaş anlatacağım yeni başlayan arkadaşlarım için, hızlı anlatmayacağım. Tığımı alıyorum. İpime geçiriyorum arkadaşlar. Sabitleyeceğim. Sabitledikten sonra iki zincir daha çekeceğim arkadaşlar. İkinci zinciri ve üçüncü zincirim arkadaşlar. İlmeğimi uzatıyorum. Üstüne alıyorum. Yapmış olduğum ikinci zincire batıyorum arkadaşlar. Alıp getiriyorum. Üstüne alıyorum. Yine aynı yere ikinci zincire batıyorum arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz ipi tutuyorum arkadaşlar. Şuradaki ipi. Ve tek bir seferde çekeceğim. Bırakmıyorum tutmuş olduğum ipi. Tığımı alttan alıp ipi alıp tek bir seferde çekeceğim arkadaşlar. Ve bir zincir çekip sabitliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu bizim birinci fıstığımız. İlmeğimi uzatıyorum. Üstüne alıyorum. Şu görmüş olduğunuz fıstığın tam tepesine batıyorum arkadaşlar. Üstüne alıyorum. Fıstığın tam tepesine batıyorum. Üç defa yaptıktan sonra ipimi tutuyorum arkadaşlar, şuradaki ipimi. Ve tek bir seferde çekeceğim. Tutmuş olduğum ipi bırakmıyorum. Bakın şu köşedeki arkadaşlar. Tığımı alıp tek bir seferde çekiyorum arkadaşlar. Bir zincir çekip sabitliyorum. Bu da bizim ikinci fıstığımız. İlmeğimi uzatıyorum. Üstüne alıyorum. İkinci fıstığımın arkadaşlar tam tepesine batıyorum.
Üstüne alıyorum. İkinci fıstığımın aynı yere tam tepesine batıp getiriyorum. Üç defa yaptıktan sonra şu uzun olan ipim var ya arkadaşlar. Tutuyorum. Tek bir seferde çekiyorum. Bırakmıyorum şuradaki tutmuş olduğum ipi. Tığımı alıp ipimi alıp geliyorum ve tek bir seferde çekiyorum arkadaşlar. Bir zincir çekip sabitliyorum. Bu da bizim üçüncü fıstığımız. İlmeğimi uzatıyorum. Üstüne alıyorum. Üçüncü fıstığın tam tepesine batıyorum arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz tam tepesine. Yine üstüne alıyorum. İkinci fıstığın tam tepesine batıyorum. İpimi tutuyorum, şuradaki ipimi. Tek bir seferde çekiyorum arkadaşlar. Bırakmıyorum. Şurada tuttuğum ipi bırakmıyorum. Tığımın alttan görmüş olduğunuz gibi ve bu zincirimden geçiyorum arkadaşlar. Bir zincir çekip sabitliyorum. Bu da bizim dördüncü fıstığımız arkadaşlar. İlmeğimi uzatıyorum. Yapmış olduğum fıstığın tam tepesine batıyorum. Üstüne alıyorum. Şuradaki ipimi tutuyorum arkadaşlar. Tek bir seferde çekiyorum. Bırakmıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beş tane fıstığımız oldu. Ben beş fıstık üzerinde anlatmaya çalışacağım sizlere. Anlamanız için, daha iyi anlayabilmeniz için. Arkadaşlar düz lif modellerinde her zaman bir fıstık fazladan yapılır köşesi için. Bakın şu an bizim beş tane fıstık üzerinde mesela anlatacağım. Bir tane fıstık fazla yapılır her zaman. İlmeğimi uzatıyorum. Fıstığın tam tepesine batıp getiriyorum. Bu bizim ikinci, üç. Kap kapatıyorum.
Tek bir seferde çekiyorum arkadaşlar. Bir zincir çekip sabitliyorum. Görmüş olduğunuz gibi altı tane fıstık oldu arkadaşlar. Ben beş fıstık üzerinde anlatacağım demiştim. Bu köşedeki altıncı fıstık bizim köşe için olacak arkadaşlar. Ne demek istediğimi şimdi anlayacaksınız. İlmeğimi uzatıyorum. Yapmış olduğum son fıstığın tam tepesine batıyorum arkadaşlar. Getiriyorum. Üstüne alıyorum. Kapatmıyorum arkadaşlar. Şu altıncı fıstığın şu aradaki arkadaşlar batacağım, şuraya batıracağım arkadaşlar. Üstüne alıyorum. Üç defa yine öyle yapacağım arkadaşlar. İkinci işlem yapıyorum. Şimdi de üçüncüsünü. Kapatmıyorum arkadaşlar. Yine üstüne alıyorum. Üçlü fıstık nasıl toplanır işte onu anlatmaya çalışacağım sizlere. Bakın arkadaşlar. Üstüne alıyorum. Şuradaki fıstığın arasına batacağım arkadaşlar. Üç defa yine. Bir. Üstüne alıyorum. İkincisi. Bakın arkadaşlar. Şimdi bunları tek bir seferde çekeceğim arkadaşlar. Yine şuradaki ipimi tutuyorum ve tek bir seferde çekiyorum. Tutmuş olduğum ipi bırakmıyorum. Bakın şurada. Alıyorum. Şuradaki ben geçiriyorum arkadaşlar. Bir zincir çekip sabitliyorum. Bakın arkadaşlar, üçlü fıstık. Üçlü fıstığı bir topladık. İlmeğimi uzatıyorum. Üstüne alıyorum. Şu yaptığım fıstığın tam tepesine batıracağım arkadaşlar. iki ve üç. Üstüne alıyorum. Arkadaşlar şuradaki fıstığın hemen dibine. Şu görmüş olduğunuz fıstığın dibine. Şurayı üç defa batacağım. Üstüne alıyorum. bir, iki, üç. Üstüne alıyorum. Hemen şu fıstığın yanına arkadaşlar, şuradaki fıstığın yanına üç defa batıracağım. Üçlü fıstık yaptıktan sonra bir toplayacağım arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç. Üçünü bir toplayacağım. Bakın arkadaşlar, üçünü bir toplayacağım. Şuradaki ipi yine tutuyorum her zaman, yani o öyle yapıyorum. Tek bir seferde çekiyorum arkadaşlar. Tutmuş olduğum ipi bırakmıyorum. Alıyorum. Şunun içinden de geçiyorum arkadaşlar. Bir zincir çekip sabitliyorum. Bakın arkadaşlar, bu da bizim ikinci fıstığımız. Üçlü topladığımız ikinci fıstığımız. Bir, iki. İstiyorsanız sıranın sonuna kadar beraber gidelim. Üst sıraya nasıl çıkılır onu da anlatayım size. Üstüne alıyorum. Aynı fıstığın tam tepesine üç defa batıyorum arkadaşlar. Üstüne alıyorum. Şuradaki fıstığın dibini hemen arkadaşlar, şuradaki üç defa batırıyorum arkadaşlar. Bakın. iki, üç. Üstüne alıyorum. Hemen şuradaki fıstığın tam şuradakini arkadaşlar, bakın. Şuradakini. bir, iki, üstüne alıyorum. Tam tepesine batırıp getiriyorum arkadaşlar. Üçlü fıstığı bir topluyorum arkadaşlar. Bırakmıyorum şuradaki tuttuğum ipi. Bir zincir çekip sabitliyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Aynı yaptığım fıstığın tam tepesine batıyorum üç defa arkadaşlar. iki, üç. Hemen dibine üçlü bir fıstık çekiyorum arkadaşlar.
iki, üç. Hemen yanındaki fıstığın batıyorum üç defa arkadaşlar. iki, üçüsünü bir toplayacağım arkadaşlar. Tutuyorum şurayı, yine unutmayayım. Ve tek bir seferde çekiyorum arkadaşlar. Şurayı tuttuğum yeri bırakmıyorum. Tığımı alıp tek bir seferde çekiyorum arkadaşlar. Bir zincir çekip sabitliyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Aynı fıstığın tepesine batıyorum arkadaşlar. Aynı işlem artık zaten. Hemen üçlü bir fıstık yanına şuradaki hemen dibine yapıyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, son fıstığımıza geldik. Hemen şu fıstığın şurasını arkadaşlar batıyorum. Bir, iki ve üç arkadaşlar. Üçünü bir tutup çekiyorum arkadaşlar. Şuradaki ipimi yine tutuyorum. Tek bir seferde çekiyorum. Bırakmıyorum. Tığımı alıp ve bir zincir çekip sabitliyorum. Bakın arkadaşlar. Altta beş tane fıstık çekmiştik. iki, üç, dört, beş. Hemen bakın bir üstte de sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Yine bir üstte beş tane fıstığımız oldu. Bir tane fıstık fazladan yaptık köşesi için. Dedim ya her zaman düz liflerde bir tane fıstık fazladan yapılır şu köşe için arkadaşlar. Bir üst sıraya nasıl çıkılır? İstiyorsanız onu da göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Bitirdikten sonra çeviriyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Şu fıstığın tam tepesine batıyorum arkadaşlar. Şu fıstığın tam tepesine üç defa batırıyorum. iki ve üç. Şunu kapatacağım arkadaşlar. Bu köşe olacak yine bizim için.
Bakın arkadaşlar. Tutuyorum şuradan. Tek bir seferde çekiyorum. Bırakmıyorum tuttuğum yeri. Çekiyorum. Bir zincir çekip sabitliyorum arkadaşlar. İlmeğimi uzatıyorum. Yapmış olduğum fıstığın tam tepesine batıyorum arkadaşlar. iki ve üç. Üstüne alıyorum. Hemen arkadaşlar şu fıstığın hemen dibine. Bakın şuradaki fıstığın hemen dibine üçlü batıracağım arkadaşlar. bir, iki ve üç. Şu fıstığın hemen yanına arkadaşlar. Kapatmıyorum şuradaki fıstığı. bir, iki, üç. Bakın arkadaşlar, üçünü yine bir toplayacağım. Tutuyorum. Üçünü bir topluyorum arkadaşlar. Bırakmıyorum tuttuğum yeri ve tek bir seferde yine çekip bir zincir çekip sabitliyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. İlmeğimi uzatıyorum. Aynı yere yapmış olduğum fıstığın tam tepesine batıyorum arkadaşlar. iki, üç. Hemen şu fıstığın tam dibine üç defa batıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Aynı teknikle gidiyorum arkadaşlar artık. Şu yandaki fıstığın yanına hemen batıyorum üç defa. bir, iki ve üç. Tek çekeceğim bunu arkadaşlar. Tek bir seferde tutuyorum. Bırakmıyorum. Alıp şuradan. Bakın arkadaşlar. İpimi alıp ve bir zincir çekip sabitliyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Yine aynı fıstığın tepesine battım arkadaşlar. Aynı işlem arkadaşlar. Artık hep e, aynı model, aynı şeyde hep aynı işlem yapılıyor. Siz birkaç defa hep aynı işlemi yapıp sökün arkadaşlar. Yapıp sökün, çok güzel, daha, daha iyi yapabileceksiniz. Bakın bunu da bitirelim istiyorsanız bunu da kapatalım beraber.
Tutuyorum ve tek bir seferde çekiyorum. Bırakmıyorum dedim. Tığımı alıp tek bir seferde çekip sabitliyorum. Evet arkadaşlar, üçlü, üçlü lif, bak üçünü bir topladık. Yıldız lif modeli oldu arkadaşlar şöyle. Böyle. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.